Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te önemli olaylar olmaya devam ediyor. Bunların detaylarını birlikte incelemeden önce kanalımıza abone olup video like atarsanız çok seviniriz. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz bizler için önemli. Bunun yanında ek geliriyle uğraşmak isteyen arkadaşlar için bizlerin de aktif olarak kullandığı ek gelir elde ettiği para çekme kanıtlı mining videosu açıklamalar ve yorumlar kısmında bağlantı linkini bırakacağım. Platforma kayıt olarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda iki kere bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birincisi burada ve ikincisi de bu kısımda olmak üzere bir önemli bir gerilemeler yaşadı ve fiyat bandının dört sıfır beşlere kadar gerilediğini görmüştük. Ancak ufak ufak fiyatların toparlandığını, pozitif adımların geldiğini gördük ve dört sıfır altmış beşlere tekrardan yükseldi. Bizim için ilk hedefin dört sıfır yetmiş beş bandı olduğunu söyleyebiliriz. Bu süreç içerisinde bizleri bekleyen U S T Classic'in bir yakımı var. sekiz yüz milyonluk bir yakım arkadaşlar. Bu yakım bizler için önemli. Bu sekiz milyonluk yakımın gerçekleştirilmesiyle bir pozitiflik gerçekleşmesi bekliyoruz. Bunun yanında Terra tarafından hamleler ve kuruculardan da ayrıca ekstra ekstra adımlar geliyor. Bunların detaylarını hadi gelin birlikte inceleyelim. Terra'nın yeni C E O'su Chris Amani'nin burada gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, şu anda canlı olarak da aktif olarak yaptığını söyleyebiliriz. Bir Terra Chat sohbet odasında sohbet ediyor arkadaşlar. Burada Luna Classic ve U S T Classic üzerine de konuşabilir. Ki son zamanlarda Terra yeni C E O'su ve Terra kurucularından Will Chen'in bol bol U S T Classic ve Luna Classic'e değindiğini görebiliyoruz. Bu açıdan bu adımlar bizler için önemli olacaktır. Yeni Terra C E O'sunun attığı adımlar ve konuşmaları bizler için değerli. Ekstra olarak baktığımızda dün gün içerisinde arkadaşlar Terra Money tarafından bir hacklenme uyarısı geldi bizlere ve Terra Money'nin etki alanları geçici bir sorun belirlediğini ve güvenliğimiz için olası kimlik avı tehditlerini önlemek için Terra Money'de bitene kadar erişmekten kaçının diyerekten açıklamalar yapılmış ve başka bir güncelleme yayınlanana kadar da etki alanına sahip bir siteyle etkileşimde bulunmayın diyerekten önemli bir e, kimlik avı hacklenme uyarısını bizlere sunulmuş durumda. Son zamanlarda Terra tarafından bu tarz olayları sık sık görmeye başlıyoruz. Tabii ki bu da bizler için büyük bir sorun arkadaşlar. Kullanıcıların güvenini e, yıkıyor. Tekrar tekrar bu adımlar bizler için önemli ki ekstra olarak Terra kurucularından Will Chen'in U S T Classic e, yeni e, C E O'su gibi bir olayı bizlere paylaşmış ve Luna Classic'teki birçoğu insan az iş yaparak zengin olmayı e, hedeflediğini ve radikal bir değişik yapmalıyız. Oxtağı gibi acil durum yetkilerine sahip hayırsever bir diktatör ya da U S T Classic'in borcu temizlemek için zincirleme sıfırlama e, yapmalıyız diyerekten bu tweet'i atması da zaten Luna Classic ve U S T Classic yatırımcılarını fazlasıyla heyecanlandırdığını söyleyebiliriz. Luna Classic ve U S T Classic kısmında da F U D gündeminin ardından mister Diamond'ın ne kadar F U D olduğu umurumda değil, Luna Classic'i satmıyorum diyerekten açıklamalar var ve bu düşüşü de e, toplama olarak düşünülen, toplayan arkadaşlarımız da çok fazla olduğunu da belirtelim.
Bitcoin fiyatlarına bakacak olursak yirmi altı bin bandında ufak bir yatay oluşturmuş durumda son iki gündür. Tabii ki fiyatların yukarı yönlü gitmesi için bizleri etkileyecek haberler önemli arkadaşlar. E, burada tabii ki her zaman belirttiğimiz Amerika Birleşik Devletleri, F E D ve S E C tarafından gelen gelişmeler buradan her zaman bizler için önemli olacak. Bu üçünden gelen önemli veriler bizleri pozitif yönde etkileyebilir ve yukarı hareket ettirebilir arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram grubumuza girip son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Ek gelir ve mining platformu ile ilgilenenler açıklamalarda bırakacağım bağlantı linki ile platforma kayıt olarak kazanma fırsatları elde edebilir ve benim takımıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.